Siz öyle bir hizmet ortaya koydunuz ki, sahabinin hizmetinden farkı yoktur bunun diyor. Siz Resulullah'a bağlılığa bir kere daha and içtiniz. Kur'an'a bağlılığa bir kere daha and içtiniz. İslam'a bağlılığa bir kere daha and içtiniz. Gök ehli sizi temaşaya koşuyor. Bedir ashabını temaşaya koştuğu gibi gök ehli hizmetinizde sizi alkışlıyor. Bedir ashabını alkışladığı gibi zaman ve mekanın ne kıymeti olur? Siz şu anda da onlarla içli dışlıysanız, acaba şu yanımda duranlardan hangisi Ebu Hanife? Orada durunca burada olmaz mı? Hangisi Mevlana? Hangisi Hasan Basri? Aşacaksınız zamanı, aşacaksınız mekanı, diz dize geleceksiniz, dizlerinin sıcaklığını hissedeceksiniz ve dirileceksiniz. Ba'su ba'del mevt. Öldükten sonra dirilme haktır ve onu Allah yapacaktır. Biz üç asırlık bir ölümden sonra, tam üç asırlık bir ölümden sonra onunla diz dize geldiğimiz zaman dirileceğiz.